Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere dip takım yapacağım. üç iğneli bir dip takımı. Gayet avcı bir takım. Çok başarılı bir takım. Çok ucuz ama bunları çok pahalıya satabiliyorlar artık. Yani kendiniz yaparsanız çok daha iyi. Beden misinimiz sıfır yirmi beş. Köstek misinimiz sıfır on beş. Ne kadar ince takım yaparsanız bu istavritte, izmaritte, kefalde de her türlü takımda geçerli. Ne kadar ince takım yaparsanız o kadar daha iyi. İğnemizi bağlıyoruz. Ben üç iğneli yapacağım. Siz bu iğneleri çoğaltabilirsiniz. beşli, altılı, sekizli yapabilirsiniz. Atışınıza bağlı. Fazlalığını alalım. Şimdi bunun inceliği arkadaşlar. Bunun dibine dibine yirmi yirmi beş santim gerisine arkadaşlar. Kösteğin uzunluğuna ne kadar istiyorsanız bir tane kör düğüm atıyoruz. Tam dibine. Oradan keseceğiz. Kör düğümün dibinden kestik. Birinci kösteğimiz tamamdır. Bu şekilde. Şimdi öbürlerini bağlıyorum. Kurt bulabilirseniz kurtla avcılık çok daha iyi ama kurdu da bayağı bir pahalıya satıyorlar artık. Yani karides bulabilirseniz de iyi. Tavuk göğsü atın, o daha da iyi. Daha ucuz maliyetli. O da karides kadar iş yapıyor neredeyse. Daha evvelki videomda ekmekli takımını göstermiştim. Zargana toplu ekmekli takımı. İlginç, ilginç bir takım olacak demiştim. Köprüde, Galata Köprüsü'nde onu atma şansım oldu. Attım. Balıklar üstüne geldi. Kapış kapış geldi. Shorts videolarında mevcut. Onu oradan seyredebilirsiniz. İkinci iğnem de tamam arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü bağlıyorum ve takımımızı bitiriyorum.
Bu takımın sonunda ince bir detay daha var arkadaşlar. Bunu hiç kimse ne söylüyor ne yapıyor. Bir kurşun meselesi var arkadaşlar. Kurşunun çapağını almadığı, almadıkları için kurşunu fırlatırken çıt diye kesiyor ve kurşun kopuyor. Kurşunun içinde çapak var. Oltacılar da bunu almıyor ki siz kopartın diye. Tekrar tekrar kurşun satayım diye o çapağı almıyorlar. Ve hiç kimse de bunu söylemiyor. Ben de kurşunum kopmasın diye tam onun dibine, takımın dibine bir tane ip bağlıyorum. Sağlam iplerden. Üçüncü iğnem de tamam arkadaşlar. Şimdi kasa düğümünü atıyorum. Kurşun meselesini göstereceğim. Klasik kör düğüm. iki üç kere üst üste atarsak daha iyi kayma yapmaz. Evet arkadaşlar. Fazlalığını kesiyoruz buradan. Benim dediğim mesele bu arkadaşlar. Şu. Şunun içindeki çapak fırlatırken kurşunu tık diye kesiyor. Misiniyi kesiyor ve kopuyor. Daha atarken takımımız kopmuş oluyor. Ben bu şekilde ip yaptım. Şöyle yuvarlak ip. Bunu buradan geçiriyorum. Gayet sağlıklı. Ben yıllardan beri bu şekilde kullanıyorum. Hiçbir şekilde de takım, yani kurşunun kopmaz. Fırlatırken kopmaz hiç olmazsa. İpi geçiriyorum. Normal misineye takarmış gibi bu şekilde. Bunu takımcıların hiçbirisi söylemez. Kurşun satarak para kazanıyorlar. Ve yaptığımız kasa düğümünün içine içinden geçiriyorum. Kurşunumuzu takla attırıyoruz içinden. Bu şekilde. Kurşun kesinlikle fırlatırken kopmayacaktır. Ve onun yirmi beş santim gerisinden bir kör düğüm daha atıyoruz. Kör düğüm attık. Evet. Deminki bağladığımız köstekleri buradan geçiriyoruz. Düğümlü tarafı Daha önce attığım düğümün oradan geçiriyorum. Köstekteki düğümden. Kösteğimizi biraz sıkıyorum. Bunu buradan boşluğunu alıyorum ve arkadaşlar bunu buradan düğüm atıyorum. Normal kör düğüm iğneyi geçiriyorum. İki kere buradan yeterli. İki kere de bu taraftan geçireceğim. Yeterli arkadaşlar. Bu bu şekilde bu şekildeki takım ve boyunu görüyorsunuz. Yani kesinlikle sağa sola hiçbir şekilde kayma yapmaz, çıkmaz. İstediğiniz kadar iri kefal çekin, kaymayacaktır. Ben çok çektim. İşte kaymıyor. Gayet de memnunum. Bu bağladığımız kösteğin bir yirmi beş otuz santim gerisine de ikinci kösteğimizi bağlıyoruz. Evet arkadaşlar. Deniz dibinde tarama yapabilmek için mesafeleri açmamız lazım. Kösteğin düğümünden geçiriyorum. Biraz sıktıktan sonra bunu çekiyorum. Ve iki tane buradan, iki tane de bu taraftan. Evet arkadaşlar, bu iğnemiz de tamamdır. İkinci iğnemiz bitti. Ve son iğnemiz bir yirmi beş santim daha bırakıyoruz, otuz santim. Üçüncü iğnemizi bağlıyoruz. Ve takımımızı bitiriyoruz. İyi, ip meselesini unutmayın. Kurşuna takılan ipi. Hiç olmazsa kurşun parası vermekten kurtulursunuz. Köstekten geçiriyoruz. Geçirdiğimiz kösteği biraz sıkıyoruz. Sonra iki buradan, iki üstten normal kör düğüm atıyoruz. İğnemizi takla attırıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. İki düğüm de buradan attık mı tamamdır.
Gayet sağlam bir takım. Kesinlikle kopma kayma yapmaz. Şimdi kamışa gelecek tarafı bağlıyoruz. Buradan da bir otuz santim pay bırakıyoruz. Bu yaklaşık bir üç buçuk dört metrelik bir takım oldu. Kasa düğümünü atıyoruz. Yani normal klasik bildiğiniz kör düğüm. iki üç tane atın da kayma yapmasın, çıkma yapmasın. Evet arkadaşlar, fazlalığını alıyoruz. Şimdi size bir detay daha göstereceğim. Bunu yaparken de çok kişi karıştıranlar var. Bu takımı sararken bana da bir oltacı göstermişti bunu zamanında. Takımı sararken süngere iğneye geldiğimiz zaman bak şuraya normal sarılıyor ya, iğneye geldiğiniz zaman iğne tarafını tam ters tur döndürüp batırıyoruz iğnemizi bu şekilde. Tekrar sarıyoruz. Tekrar sarıyoruz. Tam iğneye geliyoruz. Sadece iğne kösteğini geri sarıyoruz. Ve iğnemizi batırıyoruz. Üçüncü iğnemiz de burada. Normal sarıyoruz. Tam kösteğe geldik mi geri sarıyoruz arkadaşlar. Bunu niye yapıyoruz? Açarken çok rahat açılıyor. Karışma yapmıyor. Kalan kurşunu da sarıyoruz. Ve takımımızı bitiriyoruz. Hepinize rast gelsin. Bu takımların devamı gelecek. Beni izlemeye devam edin.